Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin.
Dünya Tiyatrolar Günü'nde Ordu Büyükşehir Belediyesi Kültür, Turizm ve Sanat Daire Başkanlığı ve Basın ve Halkla İlişkiler Daire Başkanlığı olarak 1964'ten bu yana perdelerini hiç kapatmamış olan şehir tiyatromuz Ordu Büyükşehir Belediyesi Karadeniz Tiyatrosu oyuncuları arkadaşlarımızla birlikte en başta tiyatromuzun oluşumunda emek vermiş, oluşumu noktasında çok ciddi çalışmalar yapmış ve bu dünyadan göçüp gitmiş büyüklerimizi öncelikle ziyaret edelim istedik. Ve bu bağlamda tiyatromuzun kurucusu Uğur Gürsoy'un kabri başındayız şu an. Öncelikle büyüklerimize Ordu şehrimizde, Karadeniz bölgemizde, Türkiye'de tiyatro sanatının gelişmesinde çok ciddi katkılar sunmuş, emek vermiş, kendi kişisel gayretleriyle tiyatronun oluşumunda önemli hizmetler etmiş büyüklerimizi ziyaret etmek arzu ettik. Güne böyle başlayalım istedik. Şimdiden buradan Uğur Gürsoy'un kabri başından tüm tiyatromuza hizmet etmiş oyuncu olarak artı aynı ya da nakdi desteklerde bulunmuş, tiyatronun gelişmesinde gayret etmiş bütün büyüklerimizi rahmetle anıyoruz. Ve Dünya Tiyatro Günü'nde bütün tiyatrocuların, tiyatrocu arkadaşlarımızın, buradaki oyuncu arkadaşlarımızın hepsinin Tiyatrocular Günü, Tiyatro Günü kutlu olsun diyorum. Bundan sonra da Ordu Büyükşehir Belediyesi Karadeniz Tiyatrosu ilk kurulduğu günden bu yana oluşturduğu anlayışla tiyatroya, sanata hizmet etmeye devam edecek. Oyuncu arkadaşlarımız da, yönetici arkadaşlarımız da, Ordu Büyükşehir Belediyesi de bu gayret içerisinde olacaktır.
Ve çok yakın bir gelecekte yeni bir enerjiyle, hepimizin paylaştığı bu dünyaya dair yeni bir anlayışla yine meyvelerini verecek. Sabırsızlanıyoruz.